Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Devere Grup CEO'su Nigel Green son günlerde yıldızı parlayan Cardano ADA için görüşünü açıkladı. Dünyanın önde gelen bağımsız finansal danışmanlık şirketlerinden biri olan Devere Grup'un başkanı Cardano ADA için daha iyi şeyler düşünüyor. Fiyatın yakında yeni zirveler yapabileceğine inanan Nigel Green neler söyledi? Ünlü CEO Cardano ADA tahmini. Nigel Green, Business Insider'a Cardano ADA hakkındaki görüşlerini açıkladı. En büyük dördüncü kripto paranın yakın zamanda yeni zirveler yapabileceğini düşünen Nigel Green yıl sonuna kadar 4 doları hedefliyor. Geçtiğimiz ay benzer bir şekilde Cardano ADA için fiyat tahmininde bulunan Nigel Green'in 3 dolar hedefi gerçekleşmişti. Akıllı sözleşmeler için beklenen Alonzo güncellemesi ADA yatırımcılarında ciddi bir beklenti oluşturdu. Bu yüzden fiyat 13 Eylül gece 12.30 tarihine kadar ciddi yükseliş fırsatları yakaladı. Haberi fiyatlayan ADA, olayın gerçekleşmesiyle bir nebze Bitcoin'in zoruyla geri çekildi. Ancak yükseliş beklentisi halen devam ediyor ve grafik sanıldığı kadar olumsuz değil. Cardano ADA 2 Eylül tarihinde yaptığı ATH'den %36'ya yakın düşen fiyat 2 doların altına kadar indi. Son olarak bugün Bitcoin'in 40.000 dolara iğne atmasıyla Cardano ADA da 1,97 seviyelerini görmüştük. Bitcoin'den bağımsız olarak ve birçok analist Alonzo sonrası fiyatın düşeceğini öngörüyordu. Elbette Bitcoin'in ani hareketleri bu geri çekilmenin boyutunu da artırdı. Cardano ADA 18 Ağustos tarihinden bu yana yani 33 gündür 1,88 doları görmedi. Bu seviyenin üzerinde kalması yeniden 3 doların hedeflenmesini de mümkün kılıyor. Bu yılın başında bir Cardano ADA fiyatı sadece 0,12 dolardı ve bugün o seviyelerin çok üzerinde bir fiyata alıcı buluyor. Geçtiğimiz yıl 1 sent seviyesine kadar düşen fiyatın sadece yılda bu denli artmış olması bile ciddi bir başarı olarak kabul edilebilir. Öte yandan bazı önemli olayları hatırlamamız gerekiyor. Daha önce Cardano ADA ağını kullanan projeler için token yakmayı teşvik edeceklerini söyleyen Hoskinson adeta çark etti ve burn isteyen topluluğu açgözlülükle suçladı. Cardano geliştiricileri ve Hoskinson Cardano ağının herkesin anladığı şekilde akıllı sözleşme platformu olmadığını açıkladı. Birçok analist Haskell programlama dilinin Cardano ADA ağını kullanmak isteyecek geliştiricilere zorluk çıkaracağını düşünüyor ve Cardano ADA bugünlerde eş zamanlılık sorunuyla gündeme geliyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.